Yukarıdaki fıskiyede 1, 2 ve 3 numaralı havuzların hacimleri sırasıyla 2, 5 ve 8 sayılarla orantılıdır. İkinci ve üçüncü havuzlar birinci havuzdan taşan su ile dolmakta olup musluk 18 saat açık bırakıldığında ikinci havuzun 1/5'i boş kalıyor. Buna göre musluk 30 saat açık bırakılsaydı üçüncü havuzun yüzde kaçı dolardı diye sorulmuş. Şimdi havuzların hacimleri 2, 5 ve 8 ile orantılıysa şunun hacmini 2V, şunun hacmini 5V, şunun hacmini de 8V olarak alabiliriz. Şimdi 18 saatte arkadaşlar, 18 saatte ikinci havuzun 1/5'i boş kalıyor. O zaman bunun 4/5'i dolu olmalı. 5V'nin 4/5'i 4V'si dolu olacak. 4V, 2V de birinci havuzdan geliyordu. Yani 6V dolmuş oluyor toplamda. Bu 6V'lik havuzlar 18 saatte doluyorsa o zaman V kadarlık bir havuzu doldurmak için 3 saat geçmesi gerekiyor. Yani 6V'lik hacim 18 saatte doluyorsa V hacim 3 saatte dolacak. Bunu orantıda kullanacağız. Şimdi 30 saat musluğu açık bırakırsak. Şimdi bu 30 saatin birinci havuzda kaç saati geçecek? Önce onu hesaplayalım. Şimdi birinci havuzun hacmi 2V idi. Yani 2V için bir 6 saat kullanmış olacağız. İkinci havuza gelelim. İkinci havuzumuzun hacmi 5V idi. O zaman 5V için de arkadaşlar bir 15 saat kullanmış olacağız. Burada geçen süre, iki havuzun dolması için geçen süre 21 saat. Geriye 9 saat kalıyor. O zaman 3. havuza 9 saat boyunca su akacak. Yani 3 saatte V akıyorsa 9 saatte 3V kadar su akması gerekiyor. Yani 3V'si dolmuş olacak. Bizden ne istiyordu? 3. havuzun yüzde kaçı dolardı diye soruyor. Şimdi dolan kısmı 3V. Havuzun tamamı 8V. Yani 3V bölü 8V'si dolar. Bu da arkadaşlar 3 bölü 8'i dolacak. Yüzdeye çevirmek için 12,5 ile genişletelim. Bu da 37,5 bölü 100 yapar. Yani 3. havuzun %37,5'u dolmuş olmalı. Yani cevabımız C seçeneği olacak.